Evet arkadaşlar, bugün sizlerle IQ test çözüyoruz. Harika. Sonunda uyandım. Lütfen kalkın ya. Şimdi ne oldu? Artık senin üstün için o yüzden onları kaçırdık. Demek istediğim ya, ispat etmek için buraya gittik. Dedi. Soruyor olabilirsin. Peki bu nasıl? IQ testine hoş geldin. Falan falan filan falan filan. Neden falan diyoruz? Çünkü çok iyi info. Her neyse ben takip et. Bir robot arkadaş seçimi fiyat karşılaştı. Ben şu robotu seçerim. Ben mavi istiyorum ya. Bu yüzüm var. Şimdi beni bir kez daha takip et. Tamam. Robot ne işe yarıyor burada? Hı. Başlayalım, önce bu test hakkında biraz açıklayayım. Toplam 200 kat var. Görevlerine her birini geçmek. Her kat sana bir IQ verir. Yani 5 katta durursan bir IQ, yani 5 yok. Ve vereceksin. Ancak 200 kata ulaşırsan bir IQ buraya ben görmüşsünüz. Biliyorum, harika. Sonunda teste başlayalım. Lütfen başlangıç odasına girin. Ha, kendi arkadaşlar 200 oda var. O 200 oda. 200 tane oda var. Başlangıç odası şurası. Dokun dedi, tamam. Ha, bu nasıl asansör lan? Tamam dedi. Tamam. 200 kat var burada. 200 katı boş nasıl geçeceğiz? Ne diyor? Bu bir buton. İleri gitmek için tıkla. Kolay. Ne diyor? Labirentin yolu bu. Tamam. Şuradan gidiyorum. Tekrar attım lan.
Bu bir klavye zemin kodu bulun. Dur. Gel. 59 20. Ha? Ha, buradan yan geçeceğiz abi. Dur bakayım bir. Ne yapıyor? Bırakıcıya hoş geldin. Şunun için düğmeye tıkla. Ne? Ha, buradan aşağı atlayacağız. Tekrar miyim abi? Hadi. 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 Oha tekledim. Abi biz neden yandan geçmedik? Neyse herhalde öyledir. Şimdi 1 1 1 2 2 3 3 3. O zaman 4 4 4'tür. Abi. Şimdi nereye gidiyoruz? Hadi bakalım. Hem renklere göre başlıyor bakalım. O zaman bu 1 yok. Ama kaç? 5 7 2 0 57 20. Sandık şimdi nasıl? Ha itiyor. Biliyorum. Biliyorum. Koydum bunu buradan buraya. Biraz köşeye geldi. Abi kaldı bu. Fırlayacağım. Şimdi şunu şöyle şuradan şuraya şöyle koy şunu şöyle. 200 kat var o zaman devamı gelecek. Abi. Ne yapacağız? Neden gidelim? Şimdi bunu buraya koyduk. Aa, oyunda zıplama şu an yok bu bölümde. Zıplardım geçerdim buradan ama. Neyse. Götürdüm iyi olmuş.
Tam tamına 200 bölümden oluşuyor bir oyun. Zekamız şu an 12. Ha bu ne? Bu ne? Hadi göster. Abi göster bir daha. Göster. Göster abi. Göster. Abi. Hop. Geç. Abi. Rablan. Şuradan. Ne? Hı. Ha. Burası çok zor. Ben burada sonra zorlandım. Yok. Elim vardı ya. Çok zor bölümdü. Ne diyor? Mor şey sayısı umarım sayabilirsin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7. Tam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ha 8'miş. Başka bir yerde de var muhtemelen. Boş ver. Bükülmüş yolu takip et.
Abi ne yapacağız? Herhalde şunu alıp götürüyoruz. Şunu götüreceğiz. Çekilir misin? Hı. Şimdi bunu buradan götüreceğiz. Galiba da bu. Hı. Hı. Tamam. Ne diyor? Kod için vermedeki tüm sayıları ekle. 1, 1, 2, 3, 3. Hepsini toplamam mı istiyor? Hayır, ben onunla uğraşmayacağım. 17. Bakalım. Fakat tuşa takımı baş aşağı mı? Yani al al 900 9 0 3 3. Ama değişmez ki. 3 33 0 9. 33 33 0 9.
Abi gene arkasına. Aynen abi. 22 99. 99. Arkasına koymuşlar burayı gene. Ne robotun ne iş aradığını bilmiyorum. Dur bekle. Ne yapacağız? Ne öldüm ben? Ha, almadım dur. Ya, yansıma. Ayna. Şuraya. Ne öldüm? Ters mi? Şuradan o zaman. Şuraya. Abi. Ben ama bu işi her yerde ölüyorum ben. Heh, buradan. Şuradan. Tam şuraya. Şöyle. Böyle. Ay. Oradan atlayacak mıyım? Tamam anladım. Şuradan. Şuraya. Neden? Olmuyor. Şöyle. Şu an. Burası ne? Diyor. Başkası. Şurası. Abi. Neresi bu? Şu. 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 Abi burası çok zor. Neresi? Ya. Bulamadım gitti ya. Orası değil. Tamam abi. Şöyle. Şöyle. Abi ben niye öyle? Nereye gideceğim? Birisi bana söylesin şunu. Ya. Sıkıldım. Diyor. Şuraya. Hasbinallah. Gene başladık mesaiye. 2. Çapraz. Çapraz. Neresi? Burası. Şurası. Şura var. Sonra şurası olmuş. Allah. 2. Şurası. Şurası. Var. Üç. Yer. Yer.
Furniture. Şurası. Burası yok. Vermeyelim. Evet tamam burası. Şurası böyle. Tamam. Aldım abi. Aldım abi. Şurası. Şurası. Nere? Şimdi. Abi gideceğim şimdi mod indireceğim. Hile modu indireceğim. Şuradan bir uçacağım gideceğim ya. Şurası. Atlamadan öldürdü öküz gibi. Öküz gibi. Burası şurası. 1 2 şuraya atlasın bakalım. Hayır kedi istemem. Şapşal kedi istemem. Oldu geçtik. Şimdi ne diyor? Kod zeminde bulunan çivilerin sayısı biraz matematik yardımcı olur. Şurada 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 5, 6, 6, 6, 6 çivi var. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kere 5, 25. 25. 25. Daha sonra 26, 27, 28, 29, 30, 31. 31. Şaka mısın? Gerçekten 31 mi? Ne? What? Ne abi? Düğmelere güç mü vardır? Kim? Ne işe yarıyor? Mesela bu. Ne işe yarıyor? Hı? Ne işe yarıyor? Bir şey yapıyor mu tıklayınca? Robot ne işe yarıyor?
Ne şöyle robot? Atlamamıza mı oluyor? Tamam, 55. 50. Geri sayım var. 2. Mesela o gel. Onu bekleyeyim. Çünkü çok çok onu bak. İstemiyorum şu an. Oraya gideceğim. Çok daha zor yerler var. İleride. Uğraşmayacağım. Ücret atma. Ha, ha. Ha, kapıyı kırdı. Kapıyı kırdı. Vay canına. Ha. Şimdi ne diyor bu? No. Ne diyor bu? Baba dedim. Number. Ha. Hep aynı sayı diyor bu. Yani biz de hepsini böyle deneyeceğiz. Ne? Abi ya bunlardan nefret ediyorum. Bak. Demir var şurada. Demir. Atla şuna. Bu abilere hiç nefret ediyorum. Hayır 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 hayır. Şimdi tam biraz şuraya. Şuraya. Toplamayı bilmiyorum ben. Çok kötüyüm bu kadar. Atladım.
Çok uzun. Kol şimdi. Harika altında. Sıfır biraz kapalı gibi görünüyor. Sıfır. Sıfırın üstüne ya şuraya yazmış oraya. Ne mantık bu? 14 41 yok. Bekle yanlış yazdım. Kop 1 4 1 0. Üçgenler, silindirler, geometri. Üçgenler, kod üçgenler ve silindirler. Toplamı mı? Abi. 1 2 3 3 3'müş. Bu tahta top olduğu içindir. Hemen atlamam lazım. Geçtik. Kolay bölüm. Şu küçük kesit açmak için yanıt koordinat koyun. Oldu mu? Ne yapacağım şimdi? Ha, tamam, bu bunu yaktı. Hah, böyle. Ne diyor? Şimdi bu ne? Şimdi 3 artı 5. 0, 6, 7. 8 gönder. Atlayacağım. Arkadaşlar, bugünlük videonun sonuna geldik. Videonun devamını istiyorsanız kanalıma abone olup yorumlara videonun devamını çekmemi isteyebilirsiniz. Bugünkü videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.